Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Aras Şenol hakkında bilgiler vereceğim. Hadi videomuza geçelim. Aras Şenol bin dokuz yüz doksan üç doğumludur. Oyunculuk kariyerine Bir Zamanlar Çukurova dizisiyle adım atmıştır. Aras Şenol dört Temmuz bin dokuz yüz doksan üç İstanbul doğumludur. Yeditepe Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunudur. Aras Şenol ilk oyunculuk deneyimini Bir Zamanlar Çukurova dizisiyle yaşamıştır. Aras Şenol bir nokta seksen iki metre boyunda, yetmiş dört kilo ve yengeç burcudur. Aras Şenol aynı zamanda sosyal medyayı da aktif bir şekilde kullanmaktadır. Arkadaşlar, Aras Şenol hakkında bilgilerimiz bu kadar. Hakkında pek bir bilgi bulunmamakta. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Kartlardaki videoları da izleyebilirsiniz. Kanalıma giderek başka kişilerin biyografilerine bakabilirsiniz. Şu anda önünüze çıkan videolara tıklayarak diğer videolarıma gidebilir ya da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.